Trendyol Süper Lig 12. hafta maçında Kocaelispor'la Galatasaray karşı karşıya geldi. Oynanan mücadelede Kocaelispor 1-0 kazandı. Mücadele sonrası Kocaelispor Teknik Direktörü Selçuk İnan, iki forvet oynamaları beklediğim bir şeydi. Buna hazırlanmıştık. Tarkan serbest hamlesi bu yüzdendi. Özgüvenli oynadılar, çok iyi mücadele ettiler, inandılar. Ligin en formda takımını mağlup ettiler. Hepsiyle gurur duyuyorum diye sözlerine yer verdi. Okan Buruk'tan yapılan açıklamaysa oyunu okuyamadık, saha kenarından oyuncularıma söylemeye çalıştık ama oyun içinde bazen oyuncuların da bu sorumluluğu alıp rakibin ne yaptığını görmemiz gerekirdi. Bazen oyuncularımız önemsemiyor, bunu da açık bir şekilde söyleyeyim ama bu tabii teknik heyetin sorunu, bu iş benim sorumluluğumda. Daha iyi olmamız gerekiyor. Çok basit bir gol yedik. Kötü günümüzde olduğumuz bir maçtı. O anlamda üzgünüz. Avrupa dönüşler zor oluyor. O yüzden daha iyisini yapmamız gerekiyordu. Ayrıca Galatasaray'ın Kocaelispor deplasmanından mağlubiyetle dönmesi ve puan farkının 1'e inmesiyle ilgili soruyu da yanıtlayan Tedesco, Galatasaray'ı umursamıyorum. Ben Fenerbahçe'nin teknik direktörüyüm. Sadece kendi takımıma bakıyorum. Onları izlemeye, analiz etmeye, onlarla oynayacağımız zaman başlayacağım. Şu anda bunun için doğru zaman değil, lig sıralaması da önemli değil. Çünkü önümüzdeki yol uzun yanıtını verdi.